Eylül, biz şimdi seninle dokun hisset oyunu oynayacağız, tamam mı? Doldur boşalt oynayacağız. Şimdi en büyük kabı al anneciğim. En büyük kap bak bu. Turuncuyu al. Şimdi ona ne dolduracaksın biliyor musun? Ona bu şehriyeyi dolduracaksın. Evet, onun içine doldur anneciğim. Doldur. Doldur. Aferin. Şimdi onu bırak şimdi o bardağı. Evet. Yerine koyalım. Şimdi mavi kabı al. Evet, onu al. Ona da pirinci doldur. Pirinci doldur. Evet, onu doldur. Evet. <laughs> Biraz döküldü ama olsun. Tamam, şimdi bunu al anneciğim. Kırmızıyı al. Al kırmızıyı. Ona da makarnayı boşalt. Al makarnayı boşalt. Evet. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Eylül? Şimdi bunu al eline. Al bunu eline. Onun eline al. Şimdi bunu önüne çek. Bu büyük kutuyu önümüze çekelim. Bekle, boşaltma. Şimdi ilk önce buna boşalt. Ondan buna boşaltabileceğim mi bakalım. Ama bunun içinde boşalt. Heh, boşalt bakalım. Boşalt, boşalt, boşalt. Bak gittikçe küçülüyor, görüyor musun? Şehriyeler çoğalıyor. Gördün mü? Dur dur, sırayla dur. Şimdi buna boşalt onu. Koy şimdi bunu buraya. Koy bunu. Heh. Boşalt onu. Boşalt, boşalt, boşalt. Evet, dökülsün olsun. Bak daha da çoğaldı, gördün mü? Bak büyük kaptan küçük kaplara geçiyoruz. Şimdi buna boşalt onu. Boşalt. Bunun içinde, bunun içinde bak. Ama bunun içinde yap ki dökülürse onun içine dökülsün. Boşalt, boşalt, boşalt. Evet. Şimdi al bunun içine boşalt. Al, evet. Boşalt. Bak Eylül, gördün mü? Çoğaldı. Şimdi bunu al, bunun içine boşalt. Bunu boşalt bunun içine böyle. Boşalt. Evet. Boşalt onu da. Şimdi dokun bunlara. Bak bakalım neymiş bu böyle. Dokun böyle. Oyna bakalım neymiş bu. Gördün mü? Bak bak, eline al bak bak, incecik. Gördün mü anneciğim? <laughs> Evet bak. Neymiş o Eylül? Baksana. Bak bak. Gördün mü? Dur sırayla. Ona da sırayla yapacağız. Eylül şimdi pirinci al. Al pirinci. Yine küçük kaba boşaltalım. Buraya koy. Evet. Doldur anne.
Doldur. Evet. Şimdi dur. Bunu bırak şimdi. Şimdi onun bir küçüğünü alalım. O da bu. Bak sarı olan. Bunu buna boşalt. Bunun içinde boşalt. Boşalt. Evet. <laughs> Bak görüyor musun? Gitgide pirinçler çoğalıyor. Çünkü kaplar... Oh, bir anda oraya atmasaydın ya kız. Neyse olsun. Dokun bakalım ona da. Dokun. Bak gördün mü? Sen bundan yiyorsun. Bu pişiyor bu mama. Gördün mü? Pişiyor mama, ondan yiyoruz. Şimdi makarnayı mı yapalım? Tamam dur. Önce makarnayı buna boşaltacaksın ama. Bekle, buna boşalt makarnayı. Önce ona boşalt. Dur dur dur. Bekle, ona boşaltma. Şimdi buna boşalt. Ver onu. Evet. Şimdi ona boşalt. Boşalt anne. Evet. Şimdi al buna boşalt. Al buna boşalt şimdi. Heh. Boşalt. Boşalt, boşalt, boşalt. Şimdi buna boşalt. En küçüğüne boşalt. Ver onu da. Evet. Boşalt annem ona. Bak gördün mü? Bak bak makarna sığmadı. Taştı Eylül. Şimdi oraya boşalt. Elle şimdi. Dokun annem. Dokun şimdi. Bak hepsi birbirine karıştı Eylül. Gördün mü mamaların? Bu makarna. Bu pirinç. Bak bu da şehriye. Dokun annem. Şimdi bardaklara doldur onu. Böyle elinle al, bardaklara doldur. Hepsini bardaklara doldur. Evet, doldur oraya. Doldur bakalım. Bardak dolsun. Ona mı dolduracağım? Al. Beğendin mi oyunumuzu? Eylül. Eylül. Anneciğim, beğendin mi oyunumuzu? Bir kameraya bay bay yapar mısın? Eylül. Güzel kızım. Eylül oyuna daldı. Oyunun tadını çıkartıyor. Tamam, bir kameraya bay bay de. Tamam, bir bay bay de. Demeyeceğim. İyi tamam, oyuna bakalım. Bye bye.